Arkadaşlar merhaba. Dizimix YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu arada Barış Baktaş Yağmur Yüksel'le alakalı haberlerin tüm detaylarının konuşulduğu canlı yayınlarımız diğer kanalımız Tarihçe'de olacak. O kanalımızın linkini de açıklamaya bırakacağım. Evet, dün 21 Ocak Yağmur Yüksel'in doğum günüydü. Çeşitli kişiler tarafından tuhaf tuhaf yorumlarla bir beklenti olsa da dün Türkiye genelinde acı bir olay yaşadık. Bir sürü insanımız vefat etti. Yağmur Yüksel doğum günüyle alakalı tek bir paylaşım yapmadı ve hatta başsağlığı dileği yaptı, paylaşımı yaptı hikayesinden. Yağmur Yüksel doğum günü olmasına rağmen gereken hassasiyeti gösterdi. Bu hareketiyle Yağmur Yüksel'i iyi ki sevmişiz dedirtti. Yüreğinin güzelliği, yüzünün güzelliğiyle Yağmur Yüksel sevenlerini yanıltmadı. Helal olsun Yağmur Yüksel diyorum. Doğum günü olmasına rağmen ki bu arada ekip arkadaşlarından sadece Kudret Baba ve Azade kutladı küçük birer paylaşımla. Yağmur Yüksel helal olsun, bu hassasiyetiyle bir kere daha yüreklerimizdeki yerini çoğalttı, yükseltti. Yine söylüyorum, Yağmur Yüksel'i iyi ki sevmişiz dedirtti. Helal olsun sana Yağmur Yüksel. Yüreğinin hassasiyetiyle seni çok seviyoruz. İyi ki varsın. Seni iyi ki tanıdık.